Merhabalar benim güzel ailem. Aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz burçların kahve fallarına bakıp tarot açılımlarını yapıyorum 2024 yılı için. Sırayla gidiyorum. Bugünkü burcum Oğlak Burcu. Sevgili Oğlak burçları, yükseleni Oğlak olanlar, bakalım 2024 yılında sizleri neler bekliyor, fincanımız neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Videomun sonunda Hacer'le Tarot kanalım var. Burçların 2024 açılımı mevcut. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, emeklerimin karşılığı olarak yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi o zaman fincanımızın dışından başlayalım. Sevgili oğlaklar, yükseleni Oğlak Burcu olanlar, zorlu süreçler seni bekliyor. Lakin çok azimlisiniz. Hayatınızda hiçbir hataya yer vermek istemiyorsunuz. Yani her şeyi en iyi şekilde yapmak istiyorsunuz ve hani ortada fol yok, yumurta yok diyorlar ya. Siz onu bile oluşturacak kabiliyettesiniz, yetenektesiniz. Oturmuş kara kara düşünüyorsunuz. Evet, bu yıl sıkıntıları, dertleri çözmek için beyninizde sürekli bir cebelleşme, görüş, düşünce söz konusu. Çevrenizdeki insanları soyutlayabildiğiniz kadar hayatınızdan soyutlayın. Çünkü sizi zorluyorlar. Bunlar hakkında sınanabilirsiniz, yorulabilirsiniz. Tabii hepimiz her şekilde bir şeylerle sınanıyoruz ama çevre, aile, insanlar sizi sıkıntıya, strese sokabilir. Gerilimler olabilir, söyleyeyim. Evet sevgili oğlaklar, yorulsan da bazı şeyleri atlatacağını bilmelisin. Kararlarını sorgulayabilirsin, planlarını yapmak için yani fırsatların olmayabilir. İnişler çıkışlar söz konusu. Allak bullak düşünceler var. Önünü görüp ilerlemek istiyorsun. Yani zihnin, dediğim gibi biraz önce de açmadan, zihnin yoğun olacak ve bu yoğunda kendine biraz zaman vermende fayda var sevgili Oğlak Burcu. Koruma içgüdün çok yüksek. Sevdiğin insanlara ciddi anlamda çok fazla bağlılık yaşıyorsun. Biriyle bir barışma var. Bu yıl küs olduğun, kırgın olduğun birisiyle barışabilirsin sevgili Oğlak Burcu. Evet, sarılmalar söz konusu. Üçlü bir vakitte söz, yani çok net değil ama evet, üçlü bir vakitte söz konusu. Enerjin inişler çıkışlar dediğim gibi olabilir. Çünkü insanlar ciddi anlamda sana imreniyorlar. Bu yıl güzel haberlerim var farklı farklı yerlerde. Sana müjdeli, gülümseyeceğim, mutlu olacağım bir haberi isminde şöyle göstereceğim hemen.
İsminde E harfi olan birisi getirecek. Gördüğünüz üzere çok net olmamakla birlikte sana doğru getiriyor ve seni bu mutlu edecek. Sevinç çığlıkları duyulabilir. Evet, anlaşmalarım var. İkili ilişkilerde iş, ticari olabilir. Fırsatlarım var. Tabii ki değerlendirmek sana kalmış. Korkuyorsun insanlardan. Ufak tefek paralar için kötü insanlarla muhatap olmak istemiyorsun. Ya kafan çok çalışıyor, beynin çok hızlı çalışıyor. Gerçekten eli bereketli, cömert bir insansın. Kutsal adaleti istiyorsun. Yani kim sana ne yaptıysa aynı şekilde ilerlemek ve ilerletmek istiyorsun. Evet, hayatınızda eğer ilişki, aşk olarak söylüyorum, kimse yoksa dinlenip kafanızı toparlayıp yeni birilerini alabilirsiniz. Çünkü aşk, sevgi olarak elinizi uzattığınız birisini görüyorum. Yani elinizi ona doğru uzatmışsınız. Kafa kafaya verip konuşmalarınız mevcut. Yani geçmişten nacizane bu benim fikrim. Geçip giden, geride kalanları hayatınıza eşlik etmeye sizi yormaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Evet, içinizde ukde kalan bir olay bu yıl gerçekleşecek. Yani yapamamışsınızdır, zaman geçmiştir ama bunu gerçekleştirmek size kalmış. Sevginiz, aşkınız yükselecek. Yani dediğim gibi ilişkilerde fırsatlar var ve bu fırsatlar ciddiye doğru ilerleyecek. Havada askıda kalmayacak. Evet, ailevi konular sizi karamsarlığa, biraz önce açmadan dedim, karamsarlığa götürebilir ama güzel haberler var. Yani birisi evlenebilir, birisinin çocuğu olabilir. Yani böyle kalabalık bir ortam, gülüp eğleneceğiniz, öyle diyeyim. Gerçekten yaş tahtaya basmak istemiyorsunuz. Hiçbir konuda, bir tane bile değil. Yani her konu için bunu düşünüyorsunuz. Kendinizden emin, net adımlarla ilerleyeceksiniz bu yıl. Kafanız dediğim gibi allak bullak, birçok konuda düşünceleriniz olabilir. Gayet normal. Temkinli olmayı seviyorsunuz. Bu sizin karakterinizde var. Aile konularında para, işte mal, mülk, bu mevzular gündeme gelir. Bir kişiye 4, 3 kişi, yani 4 kişiye toplamda 3 kişi aynı fikirde, bir kişi aynı fikirde değil. Bir mal mülk olarak sıkıntı olabilir. Bu arada sağlığınız yani sizi tetikleyebilir, yorabilir, strese girebilirsiniz. Yani evet, sağlığınıza kavuşacaksınız. Hani hastalanırsın, iyileşirse ayrı bir şey ama hani dikkat etmekte de fayda var, öyle diyeyim. Aman nasılsa iyileşeceğim deyip de salmamalısınız. Evet, tekrardan gelelim. Fincanımızı bu kadar yorumladım tabağımıza. Evet. Kariyer olarak yükselmek istiyorsun ama önüne, paçana takılan insanlara temizlemen lazım. İş kariyer olarak tartışmalar olabilir. Dikkat et. Bu arada ciddi anlamda şanslı olacaksın. Bak bir tane insan var, tepesinde bir kuş var. Talih kuşu denir ya, öyle yorumlamak istiyorum. İsteklerin, dileklerin umduğundan fazla olabilir. Bir tanesi olur, bir tanesini daha istersin ama şanslı bir sürece gireceksin. Zoraki bir şeylerin sana diretilmesi, yaptırması hiç hoşuna gitmiyor. Hayatında yani büyük bir dönüşüm yaşamak istiyorsun. Bunun için uygun zaman gelecek, karar zamanı. İlişkilerde, hayatında ne yapmak istediğine karar vermen gerekiyor. Evet, ailevi konular dediğim gibi biraz önce de seni birazcık bunaltabilir. İsteklerin, dileklerin umduğundan daha hızlı olacak bu yıl. Ayağına takılanları bir an önce temizlemek lazım. Şimdi şurada hemen şöyle göstereyim. 9 rakamı var. 9'lu bir vakitte sıkıntılarını kenara itekleyeceksin. Artık ittirme vakti. Evet, bununla birlikte parasal olaylarda artık ay çok pardon. Parasal olaylarda artık denge zamanı. Yani nereye ne verdim, ne yaptım, bunu kontrol altında tutmak istiyorsun. Evet, yüklü bir miktarda aniden para eline geçebilir. Zaten parasal bir konu aileni, seni rahatlatacak ama bunu elde etmen lazım. Merak etme, yani maddi olarak yükselmelerin olacak bu yıl. Umarım turnayı bir şekilde vurursun. Evet arkadaşlar, sevgili oğlaklar, yükseleni Oğlak Burcu olanlar, sizler için 2024 yılı kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu yıl size sağlık, şans, mutluluk ne istiyorsanız hayatınıza dahil etsin. 2023 yılında benimleydiniz. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. 2024 yılında da benimle olmanız temennisiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.